Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bizde yeni güncelleme var arkadaşlar. Yeni güncellemeyi kontrol edeceğiz. Yeni güncellemeye bakacağız. Yeni güncellemede neler gelmiş onları kontrol edeceğiz arkadaşlar hep birlikte. Umarım video hoşunuza gider. Hoşunuza giderse video, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Direkt şöyle e, videomuza geçelim o zaman arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde şurada gökyüzü şöleni diye bir şey var. Burada e, oyunu tanıtıyor bize arkadaşlar. Uçağa bindikten sonra uçuş istikamet, istikameti üzerinde gök adalarına açılan bir iki portal belirir. Ondan sonra gök adası gündüz yüz yüze çekişmeli savaşları seven oyuncular için idealdir. Gök adası gece ise hazine aramayı tercih eden oyuncular için idealdir. Yani burada demek istediği şey bir gündüz modu var, bir gece modu var arkadaşlar portalın. Oraya atlamak isterseniz gece moduna atlarsınız. Gündüz moduna atlayınca gece moduna bir zamandan sonra gece moduna dönüyor arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Gece modunda aynı şekilde atladığınızda bir zamandan sonra gündüz moduna dönüyor arkadaşlar. Her neyse burayı da atlayalım. Portal açabiliyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Portaldan bomba atabiliyoruz. Diğer tarafa geçebiliyor. Araçla geçebiliyoruz. Bence çok güzel yani. İlerleyen zamanlarda da e, kanca manca vesaire e, gelirse çok memnun kalırız arkadaşlar. Umarım gelir. Portal arsası oyuncunun önünde ve hedef konumunda portallar oluşturarak oyuncuların ve nesnelerin hızlı ışınlanmalarını olanak sağlar. Bunu da geçelim arkadaşlar. Çok güzel olmuş böyle tanıtmaları. Şöyle kutularımız var arkadaşlar. Kutuların içinden yüz on altı vesaire ışınlanma şeyi falan çıkıyor. Sandığı bulup ödüller kazanmak için hazine alanına git diyor. Hazine alanları belirecek arkadaşlar e, haritada. Oralara gidip e, bunları açıp o şekilde silahlarınızı e, alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle sağa geçelim. Şöyle bir halımız var arkadaşlar. Havaya uçabiliyor. Biraz alçak uçuyor. Ee, en yükseğe de uçabiliyor. Orada e, hızlan vesaire var. Zaten göstereceğim. Bir gameplay oyunu atacağız arkadaşlar. Havayoluyla seyahat etmek için bir uçan halı olarak onu sür diyor arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şöyle bir Alaaddin sihirli amcamız var. Menziline giren oyuncuları lamba cini ile birlikte dans ettiren bir neşeli dans alanı oluşturmak için bir neşeli el bombası kullan. Neşeli el bombası diye bir şey var arkadaşlar. Sarı böyle. Zaten oyun alanında göreceksiniz. Yeni atlayacağımız yerde. Orada neşeli el bombası kutularda da çıkıyor dediğim gibi. Ee, o kutuların içinden de çıkıyor. Her yerden çıkıyor genelde. Onu attığınız zaman e, rakip oyuncuya, rakip oyuncu e, o alanda en, e, ilk başta küçük alan oluyor. Attıkça o alan büyüyor arkadaşlar. Alan büyüdükçe de adamın dans etmesine olanak sağlıyorsunuz ve adamı içeride vurabiliyorsunuz. Öyle bir şansınız var. Ya da adamı izlersiniz, dalga geçersiniz vesaire. Tümünü açıp. Yani öyle bir şey yapmayın tabii ki. Her neyse şöyle etkinlik dükkanlarına bakalım. Şöyle bir şeyimiz var. Hazine parası diye bir şey var arkadaşlar. Temel etkinlik dükkanından alınır koleksiyon eşyaları elde etmek ya da e, Elde etmek ya da fırsatların kilidini açmak için kullanılabilirmiş arkadaşlar bu. Bunu da şu parayla alıyoruz. Bunu da oyunu oynadıkça herhalde alabiliyoruz. Şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Elde edilen ilgili koleksiyon eşyasının kilidi koleksiyon sayfasından açılabilir diyor arkadaşlar. Böyle bir şeylerimiz var. Bunlar da şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle geçelim sağa. Şöyle bir şeylerimiz var. Geçmiş sezonlarda kaçıncı olduysanız R P'lerde ya da R P'lerde e, onun şeyi var arkadaşlar burada. E, dediğim gibi bu şekilde. Şöyle şuraya tekrardan girelim etkinlik dükkanına. bin iki yüzde bundan var. Altın çağ kilit açma izni. Onun haricinde dediğim gibi bunlar bu şekilde. Şöyle temamız var arkadaşlar. Arka planımız var. Bunlar süreli şu anlık. Kaç günlükmüş? Yazıyor mu? Yazmıyor burada. Şöyle bir şeyimiz var. Burada şeyiniz gözüküyor. Şöyle bir temamız var. üç günlük herhalde bu. Aynen üç günlük arkadaşlar. Bakayım üç günlük mü? Evet üç günlük. Şöyle bir çerçevemiz var arkadaşlar. Şöyle bir çerçevemiz var. Şöyle kutlama şeyimiz var. Konfetimiz var. Şöyle dinamik kullanıcı ismi var arkadaşlar. Bu ne? Açılış kaplaması üç, üç, üç gün bu da süresi. Çevrim dışı sandık. Bu neymiş arkadaşlar? Aa, iki yüz B P'ye alabiliyoruz bu arada. Alalım arkadaşlar. Şöyle yüz tane alalım. Bayağı da B P'miz varmış. Şimdilik yüz tane alayım. Şunu bir parçalayalım. Aa, yirmi saat. yirmi saat, on dokuz saat sonra, yani yirmi saat sonra bu açılacak. Ondan sonra büyük ihtimalle bunu açabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun haricinde başka nelerimiz var arkadaşlar? Şöyle bir bakacağım. Etkinliklere girelim. Ramazan Bulut Pazarı. Şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Bunları girip alabilirsiniz. Şöyle şunları da alalım arkadaşlar. Başka neyimiz var diye bakıyorum şu an. Yoldaş var arkadaşlar. Şöyle bir yoldaşımız var. Aslan yoldaş. Bu daha gelmedi. İncele deyince şu an alınamaz diyor gördüğünüz şekilde. Bunu alınması için bunun kutusu gelmesi lazım. Kutusu gelince e, alır mıyım? Almam arkadaşlar. Yoldaş beni, bence çok mantıklı bir şey değil arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar gördüğünüz şekilde klan bilgi kartı var arkadaşlar. Şöyle klanla ilgili bir şeyler gelmiş. Şöyle e, yeni çerçeve gelmiş arkadaşlar. Şöyle yeni bir korkusuz kanatları sanat alma sınırı diye bir şey gelmiş. Şu zaten vardı. Bu gelmiş. Onun haricinde aşağılarda şu gelmiş. Bu gelmiş. Motor merkezi. Bunlar gelmiş. Bunlar yoktu sanırım. Ben öyle hatırlıyorum. Başka da bir şey gelmemiş diye düşünüyorum arkadaşlar. Abi. Aa. yüz doksan dokuz paramız var. Bir Scarlet var burada arkadaşlar bu arada. Bu neymiş abi? İlk defa gördüm ben bunu.
Aa, çok güzel. Scarlet'i alalım o zaman arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şöyle bir setçiğimiz var. Bu yok. İyi değilmiş arkadaşlar. Bu arada. Kaç tane alabiliyoruz bundan? yirmi tane alabiliyormuşuz arkadaşlar. Şöyle şunu alalım o zaman. Scarlet'imizi alalım arkadaşlar. Bir de ayrıyetten şuradan şöyle kırmızı bir tane şey alacağım. Bunu da alalım. Ama bu süreli herhalde. Aynen süreli arkadaşlar. Bunu da kuşanırız. Evet arkadaşlar şuraya geldik. Burada bir sürü hediyemiz var arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Ee, şöyle şuraya geldik. Burada tabanca uzmanı üç. otuz tane gümüş parçacık. Ondan sonra şundan verdi. Bayağı bir hediye veriyor arkadaşlar yeni güncelleme geldiği için. Onun da bilgisini vereyim. Bayağı yeni yeni şeyler geldi arkadaşlar. Ondan dolayı e, hediyemizi veriyor.
Hani ne hazırlıyor?
He?
Kedi nerede?
Burada. Bak.
Öyle bir şey yapıyor herhalde.
He.
Hı.
Eh. Ne yapıyor?
Hı.
Hadi anne, hadi anne, hadi anne. Çık çık. Geleceğim ben senin yanına.
Ee, bulgur pilavı var. İçeride bir fasulye var göndereyim.
Anne açım aç.
Yiyeceğim ikisini de.
Aç.
Niye?
Açım.
Niye?
Patates yapsana.
E, yapsaydım ben ayakta duramıyorum.
Tamam anne hadi öpüyorum.
Boştan geldim ben deseydim. Ha, yarın söyledim, yarısını da söylemedim. Abi sana soracak akşam. Niye gitmedin der. Ama.
Ne yapayım sen gelme dedin. Ben gelecektim, tam çıkmıştım, yoldaydım.
Geç şey, şey yapacağım, geç şimdi ta, üç, üçte şey yaptım aynı.
Yani üçte gelirim zaten ben yani. Gelseydim gelirdim. Niye gelme dedin ki, ben anlamadım. Evet. Şöyle şuraya gelelim. Burada nelerimiz var bakacağım. Burada yeni bir tane şeyimiz varmış. Bir şey yok. Özele girelim şuradan. Şuradan bir şey vardı. Ne almıştık? Yeni. Ha, şu almıştık. Ona gerek yok. Ee, onun haricinde şunu seçeceğim. Başka neyimiz var? Çerçevelerimizi bir değiştirelim. Ha, buymuş. Tamam. Burada almış bulunmaktayız. Geldiğiniz zaman bunları teker teker alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle mesaj gelmiş. Şunu da al. Aha. Aha şey hediye etmiş. Çok güzel. Şimdi kuşanalım arkadaşlar. Kaç günlük acaba o? Böyle bakacağım. Evet. Kaç günlük acaba arkadaşlar? Bakalım envanterden. Nerede o temalarımız? Evet, şurada. Kaç günlükmüş abi bu? üç gün. Bir de bu var. Bu zaten normal. Bu üç günlük. Bunu bir seçelim. Yapacak bir şey yok. üç gün sonra gider yani.
Heh, böyle e, hiç lafı uzatmadan direkt gameplay'ciğimize geçelim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Hiç lafı uzatmadan direkt Erangel gameplay'imize, yeni güncellememize geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle geldik. Oy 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 oy, burası neymiş böyle? Şurada bir dans edelim. Oy. <laughs> Çok iyiymiş bu arada. Vallahi güzelmiş burası.
Hadi amına koyayım ya. Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs>
O ne oğlum? O ne benim <laughs> sarsılmaya
Arkadaşlar çok iyi ya bu.
Oğlum çok eğlenceli burası.
Oyna oyna, sen de oyna, sen de
<laughs>
Maça girmem
oyna. Hadi
Çok
burada kalalım bari
hoppa.
iyi lan.
amına koyayım.
Hop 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 hop.
Allah ya. Başka nelerimiz var? Abi şöyle bir yerlerimiz oyunda onun anasını sat. Ama var ya çok güzel lan burası. Tamam, çok güzel. Vallahi olaya çok güzel gittik arkadaşlar. on numara beş yıldız.
Ben diyorum ben.
Oo, geçiş meçiş çok iyi. Hemen arkadaşlar lafı uzatmadan direkt şöyle şu haritamızı göstereceğim arkadaşlar size.
Uçak sahibi diyor.
Şöyle haritamız bu şekilde arkadaşlar. Şu yer var.
Hadi bakalım.
Ee, şöyle gemi geçiyor buradan. Bu yoldan.
Arkadaşlar bu oyunu
Şu yoldan da
Hadi
oynamayın bari
gemi geçiyor
hadi benim
ya.
arkadaşlar.
üstümde atmaca bak bir atmaca.
Gece modu şu herhalde. Bu da gündüz modu. Şöyle gündüz moduna doğru atlayalım arkadaşlar.
O da yeni bak.
Allah ben de bilmiyorum. Şu an rastgele girdim.
Daha iyi bir şey. Baba bu oyun.
Kapatalım. Şöyle rastgele girdim bakalım. Hayırlısı olsun. Atladık arkadaşlar. Oyun şu an fena donuyor. Dondu dondu. Tamam, güzeldi. Evet, seslere bak. Evet. Oy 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 oy. Ne oluyor? Abi o ne? Silah ver. Silah yok mu? Gel buraya. Ananı avradını. Lan oyun çok takılıyor arkadaşlar. Şey yapamadık. Tamam, canlanabiliyoruz. Nereye canlandık? Gatka'ya doğru canlandırdı bizi arkadaşlar direkt. Allah Allah. Tamam, yapacak bir şey yok. Oralara geçeriz. Ama şu an oyun çok takılıyor. Yeni güncelleme geldiği için büyük ihtimalle arkadaşlar oyun şu an takılıyor. Her neyse şöyle Scar'la bizi canlandırdı arkadaşlar. Bir seviye yelek, bir seviye kask. O neymiş abi? Bereket jetonu. Tamam. Şöyle bakacağız arkadaşlar buraya. Tekrardan oraya gidebiliriz. Şöyle ufak bir loot yapıp hemen e, şu şeye doğru geçeceğim arkadaşlar. E, neydi? Şuraya doğru geçeceğim. Şu şeyin üzerine doğru geçeceğiz. Kaç dakikası var? iki dakikası var onun da. Hemen şuradan lootlarımızı yapalım. Buraya daha atlayan olur mu arkadaşlar? Olur abi. Önceden size tanıtmak isterdim modu. Ee, daha önceden e, burada olsaydım tanıtmak isterdim arkadaşlar. Aha, bombayı verdi. Arkadaşlar bak, bu neşeli el bombası. Rakibi atınca rakip dans ediyor bu arada.
Şöyle. Marketimiz değişti mi ona bir kontrol edeceğim şimdi hemen. Şöyle marketimize de bakalım. Bakmışken önümüzdeyken. Marketimize yeni bir şey gelmiş. Şöyle neşeli el bombası ve e, gördüğünüz şekilde şu var. Bunu da göstereyim buradayken arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle mesela şöyle bir portal oluşturduk. Şöyle direkt konum hatası dedi arkadaşlar. Ne ara? Tamam. Işınlanma hatası, hedef konum hatası diyor. Ne alaka abi? Ha, on bir saniyesi var. Ne alaka? Aa, şurada bir yer var. Onu da kontrol edelim. Şunu bir göstereyim size arkadaşlar hızlıca. dört saniyesi kaldı. dört saniye sonra geçebiliriz diye düşünüyorum. Aa, gitti arkadaşlar. Süresi o kadar ama ben niye geçemedim anlamadım onu şu an. Her neyse şurayı bir kontrol edelim. Burada nelerimiz varmış. Neymiş abi buralar? Aha, kutularımız var arkadaşlar. Şu kutularımızı bir açalım. Nasıl açacağız? Açamıyoruz. E, ha, toplama diyor. Toplayalım. Aha. Ha, şunları atacağız. Tamam, atalım. Hop. Tamam, patladı. Şöyle bir kutu geldi arkadaşlar. İçinde neler var? Avuk. Tamam, güzel. Bu arada birisi geldi. Bu tamam. Gel buraya. Oğlum neredesin lan? Görünmüyorum bile. Allah Allah. dört X M yedi yüz altmış iki. O adamı biz bitirmiş miydik? Bitirmemişiz. Onu da hemen şöyle bitirelim. Şöyle şu kutularımızı kontrol edelim arkadaşlar. Tamam. Bu kutu açılıyor mu? Açılıyormuş. Heh, zaten bu kutudaydı. Başka neyimiz var? Şöyle toplama diyelim. Şöyle bunları bir alalım şöyle hızlıca. Buralar da açıldı bu arada. üç X verdi. M dört yüz on altı mı verdi? Yok. A U K vermiş. Şöyle dikeyimizi alalım. üç X'imizi şöyle alalım. Buraları atlayınca da bayağı bir loot geliyor bu arada. Şöyle şunu da bir bakacağım. Tamam, güzel güzel. Gayet güzel. Şöyle şunları da bir atalım. Buna zaten baktık. Buna da baktık. Başka bir şey veriyor mu? Ha, şu var. Şunu da şöyle hemen patlatalım. Ondan sonra şu da açılacak büyük ihtimalle. Açıldı mı? Açılmadı. Tamam, bunu da alalım. Ne verdi? Yine neşeli el bombası verdi. Başka var mı? Aa, bir tane daha varmış. Dur. Dur dur dur. Bir patlasın. Şurası da açılsın. Niye açılmıyor abi? Tamam, neyse. Şunları da alalım. Şuradan hemen çıkalım arkadaşlar. Şu ileriye de fişek atmışlar. Başka da bir şey yok sanırım. Şöyle geçelim. Hazine haritası neymiş bu abi? Aç bakayım şunu.
Hop. Ha, burayı göster. Aa, hazinelere gösteriyor. Hemen şurada yakınımızda bir hazine varmış. Ona bir kontrol edelim isterseniz arkadaşlar. Bir araç bulmamız şart ama. Bir şuraya bir gidelim, bir aracımızı bulalım. Ondan sonra oraya oynayalım arkadaşlar. Biraz kastı. Ee, buralarda adam olabilir arkadaşlar bu arada. Evet. Şöyle bir araçlarımız geliyor arkadaşlar bu arada. Bentley. Ver bakayım. Ne veren? M dört yüz on altı. Tamam, çok güzel. Sonunda bulabildik araç arkadaşlar. Hele şükür diyorum. Ee, şu gemiye bir ulaşabilirsem. O gemiye nasıl gideceğiz? Hiçbir fikrim yok bu arada. Ama önce şu hazineye bir bakacağım. Onu bir merak ettim. Neymiş o? Var. Heh, şuranın içerisinde bu arada. Ona bir bakalım. İçinde neler varmış. Aha, ileriden sıkıyorlar bu arada. Şunu bir açalım. Ne verecek bakalım. Aha. Bu mu? Bunu mu vereceksin? Heh. Yani. Aha, bir anahtar verdi. Kasa anahtarı. Kasa anahtarı ne işe yarıyor bu arada arkadaşlar? Çözemedim şu an. İleriden sıkanlar vardı arkadaşlar. Onlar büyük ihtimalle şu Gatka'dan sıktılar. Gördüm bu arada. Halıya binecek. Oy! Ne sıktı lan o öyle? Bunlar bana rushlayacak büyük ihtimalle arkadaşlar havadan havadan. Şeyle, halıyla. Nerede bu arkadaşlar? Nasıl ışınlanacağız? Tamam. Heh. İşte bu ya. Ananı satayım ya. Lan oğlum. Arkası nereden sıktı? Lan bir gösteremedik adam akıllı ya. Oraya nasıl şey yapacağız? Geldim kardeşim. Neredesin?
Adamı dans ettirmeye çalıştık. Olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu maçta böyle olsun. Abi buraya atlayamıyoruz. Saçmalığa gel. Gel buraya. Ver şunları, ver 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 ver. Ver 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 ver. Kardeş ya. Sıkıntı arkadaşlar, vallahi sıkıntı ya. Birisi var bu arada. Tamam. Tek mi abi bu? Tek herhalde. Okey. Sen nereden çıktın lan? Atlayan buraya geliyor herhalde. Anasını satayım. Çıkalım abi buradan yavaştan.
Abi kişi sayısı da gözükmüyor burada. Saçmalık. Burayı da açmışlar. altı x. Kurtar ışınlanması. Aha. Lan bir tane bile yok. Ay. Aynen. Hoş geldin kardeşim benim. Aynen ne satayım ya. Nasıl sıkma lan? Son değiştirmemiz lazım.
I got supplies.
Eyvallah kardeşim benim. Of of nasıl kastı. Oğlum. Hay ananı satayım ya. Yapamadık. Başaramadık. Güzel maçtı ama. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım P U B G Mobile videosu hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki P U B G Mobile videolarında görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.